Ses sonradan gelecek demeye çalışıyorum şu an. Çünkü bir 10 saniye sonra geldiği için ben şu an çok konuşmuyorum. Eve geri döndük. Niye biraz daha kıs sesini? Yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün aşurenin ilk günüymüş. Canım o kadar çok aşure istiyor ki. Dün annem getirmiş, o kadar tuzluydu ki yiyemedim. Ben o tür sevmiyorum. Şekerli olacak.
Nasıl tuzluydu?
Herkes farklı yapıyor. Tuzluydu, mutfakta var, git de bak.
Tuz mu atmışlar bilerek?
Tuzlu yapmışlar. Evet arkadaşlar, ben geldim. Video atamadım, yükleyemedim. Kusura bakmayın. Aslında bir video yaptım. Ama
Abla çatal verir misin? Kaşık.
video açılmadı çünkü ihlal aldı. Müzikten dolayı. Yat turu vlog atacaktım. Otel vlog duruyor. Daha düzeltemedim. Ve en sonunda düğün. İngilizcemin düğününe gittim biliyorsunuz. Onların hepsi duruyor. Düzenleyip atmam lazım.
Bunu.
Ve dün Doktor Aydın'la video çekemedim. Çünkü o videolar olduğu için telefonumda hafıza yok. Bunu da direkt çekip atabildiğim için bunu çekiyorum.
Kaşığı verir misin?
Neyi? Size her gün sabah kahvaltı videosu atacağım diye söz verdim. Ama biliyorsunuz maalesef evde olmadığım için çekemedim.
Sen bu filmi biliyor musun?
Aydın'la tanışmak gerçekten çok güzeldi. Hani sanki böyle yıllardır konuşuyoruz, buluşuyoruz ve tekrar görüşmüş gibiydik. Bayağı güzeldi. Çok iyi bir arkadaş. Allah razı olsun. Kübralar, biz hep beraber buluştuk.
Beni özlediniz değil mi kız? Ben ne yaptım? Instagram hesabımı ve TikTok hesabımı gizliye aldım.
Niye?
Nil, bence sesini kısabilirsin çünkü izlemiyoruz.
Ben izliyorum.
Yumurtasız menemen yiyoruz, gelin. Bir şey diyeceğim, şimdi size bir şey soracağım. Peynir karpuz yiyen var mı? Ben ilk başta çok önyargılıydım. Ama bakın şimdi. Gerçekten çok iyi. Cidden çok önyargılıydım şu şeyi yapmaya. Aşırı güzel. Bir kanal var, bilenler vardır aranızda.
Fanatik.
Kurgusal şeyler. Orada bir salata görmüştüm. İlker'e selam bu arada. Annesiyle beraber çok güzel tarif videoları çekiyor. <coughs> Normal salata yapıyorlar ama içine karpuz da koyuyorlar. Çok dikkatimi çekmişti. Ben de farklı tarifler denemeye karar verdim. Instagram hesabımı biraz daha büyütmek istiyorum. Ama yemek hesabıma. Kendi hesabımda ilerlemek istemiyorum.
34 RG 63 36.
Bu hesap benim özelim olsun istiyorum. Buna karar verdim. Doğru veya yanlış bilmiyorum ama.
Takipçileri silebiliyor muyuz?
Hı?
Instagram'da beni takip edenleri.
Kaldırabiliyorsun.
Hepsini birden.
Tek tek.
Tek tek kim uğraşacak canım?
Herkese de beni takipten çıkın.
Şimdi herkes takipten çıkıyormuş, tam onu diyecektim. Seninle mi uğraşacağız? Bu arada bu ot gerçekten çok etkili.
Ne?
Peynir var mı?
Ne oldu, hani bir şey yemeyecektin?
Peynir ekmek yiyeceğim.
Bize ekmeği getirmiyordun.
Aklını peynir ekmekle mi yedin Ozan?
Ekmeği kim aldı?
Çok iyi.
Uşağınız mıyım ben sizin?
Evet.
Duyan da neyi?
Sana mı diyorum ben? Bak kız sevgilisinin yanına geldi. Sevgilisi 5 dakika önce gitti.
İmam Hatip evladı. Hı.
Evet, sonuç.
Mutsuzsan.
Ne güzel 3 gündür kahvaltım önüme geliyordu. Yemek önüme geliyordu. Türkü dükkanına geri döndüm. <laughs> Akşam bunu yoğurtlu.
Doktor Aydın'la yine buluşacak mısın? Neden?
Sevmedim Doktor Aydın'ı.
Eniştemiz değil mi?
Enişten değil Ozan, terbiyeli olur musun? Ne yapıyorsun lan?
Abla alnının tam ortasında sivilce çıkmış.
Alın yazım.
Alın yazım sivilcelendi.
Dın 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 dın.
Yüksek sosyete. Ben de alçak sosyete.
Bizde yüksek fakir. Gülsene.
Ne?
Allah aşkına Ozan sen gülme, boş ver kanka.
Kank mı? Ne kanka lan?
Dün bunu niye getirmediniz?
Gizem Pelit de birisi izin vermemiş de. Ya şimdi Doktor Aydın'ı arayıp söyleyeceğim zaten.
Kim dedi?
Bu boyaları ben kimin üstüne dökeceğim acaba?
Ozan.
Hangi?
Boya savaşı yapalım mı?
Bir gitti ya.
Sen bilirsin.
Üstün batınca görürsün.
Bir şey diyeceğim, o boya partisinde olan boyalar geçiyor değil mi üstünden veya saçından?
Geçiyor.
Onlar şu an sana cevap veremiyorlar.
Tamam, yorumlarda cevap vereceğim. Ne zaman yayınlayacaksın?
Ama topu ellemedim bile.
Bilmem. Kim öldü?
Biri ölmedi ya. Sevgilisi terk etti bunu. Sevgilisinin fakir olduğunu öğrendi.
İçimde bir acı var. Sanki 10 yıllık sevgilim beni terk etmişti. Peynir ekmek çok seviyorum ya.
Çayı demli, seni sürekli. Birisinin lafını çaldım şu an.
Benim. Peynirim gitti.
Kaçıyor.
Peynirin gözü yerde kız.
Senin ağzına girmek istemiyorlar ondan. Yenmek istemiyor. Çao. Aa orada öyle. Oğlum Artık ya. Yeme yeme yeme.
Niye bu kadar acıkmışım ben ya?
Bir topa vursam. Bir.
Ben bu filmi o anlı hiç anlamadım ha. Oğlan mı zengin, kız mı zengin belli değil.
Oğlan kendini zengin gibi gösterdi. Bir büyük bir marketin sahibi gibi gösterdi.
Ya tamam, hepsini biliyorsun. Hepsini biliyorsun.
Ya dur beni bir dinle.
Bunları takip edeceğin azıcık ders çalış.
Azıcık ders çalış diyor bize abla.
Abla bu kaç sene önce vardı.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Şükür ya Rabbi doydum.
Oo, <laughs> fark yemiş.
Biliyorsunuz işte dikkat edeceğim yememe içmeme demiştim. Görüldüğü üzere pek de dikkat ettiğim söylenemez. Olmuyor işte, yiyorum. Yapacak bir şey yok. Elbet bir gün olur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.